Bu hafta Commodore 64'ün, Spectrum'un, Amstrad'ın, Amiga'nın ve Atari'nin olduğu ev bilgisayarları zamanına gittik ve sizler için dönemin en beğendiğimiz oyunlarını sıraladık. 10 numara Defender of the Crown. Türlü zorluklarla karşılaşırken İngiltere'nin kontrolünü ele geçirerek barış getirmeye çalıştığınız oyun günümüz strateji oyunlarının atalarından biridir. Orta Çağ İngiltere'sinde geçen Defender of the Crown, atlı mızrak dövüşleri, detaylı ordu yönetimi ve başarılı dönem atmosferiyle oyuncuyu asla sıkmıyordu. 9 numara Boulder Dash. Mağaralar içerisinde üzerinize düşen kayalar ve peşinize takılan düşmanlara inat, kazarak ilerleyip elmas toplamaya çalıştığınız Boulder Dash, gelmiş geçmiş en iyi oyunlar arasındadır. Bir arcade oyunundan beklendiği gibi basit bir yapıya sahiptir. Ancak içerisinde gerçek bir hazine saklıdır. Boulder Dash gibi oyunlar asırlar geçse bile asla unutulmaz. 8 numara Cannon Fodder. Oyun unutulmaz bir intro şarkısıyla açılır. Sonrasında bölüme başlarken tek sıra halinde ölüme gitmeyi bekleyen askerleri görürüz. Askerler öldüklerinde isimleri anılır ve her birinin mezarı ekranda gösterilir. Bir süre sonra mezarla dolup taşan bir tepe karşımıza çıkar. İki tarafın kaybettiği asker sayısına göre aynı bir spor müsabakasındaki gibi home away şeklinde skorlar gösterilir. Az sayıda bulunan savaş karşıtı oyunlardan biri olan Cannon Fodder her şeyiyle efsaneler arasındadır.
7 numara Lotus Esprit Turbo Challenge. Döneminin oldukça ilerisinde olan bu üst düzey oyun gerçek bir araba yarışı efsanesiydi. Araba sevmeyenleri bile yarış ve araba tutkunu yapabilecek kadar başarılıydı. Farklı hava koşullarında, günün farklı zaman dilimlerinde yarışlar yapabildiğiniz oyun, çıktığı dönem çoğu oyuncunun hayallerini süslerdi. 6 numara Dune. Frank Herbert'ın Dune romanlarından yola çıkan ve çoğunlukla David Lynch yapımı Dune filmini temel alan ilk oyunuyla güzel bir başlangıç yapan Dune serisi, asıl zirvesini Dune 2 ile gerçekleştirmişti. Gerçek zamanlı strateji oyunlarının babası sayılan Dune 2, oyun dünyasında çığır açmış ve günümüz strateji oyunları için güzel bir zemin hazırlamıştı. 5 numara River Raid. Oyun tarihinin ilk kadın oyun tasarımcısı olarak bilinen Carol Shaw tarafından tasarlanan oyun, dönemin en çok joystick kıran oyunlarından biridir. Unutulmaz ses efektleri ve bitmek bilmeyen heyecanıyla River Raid, basit görünümüne rağmen oynanışıyla herkesi kendine bağlamıştı. 4 numara Another World. Gecenin bir vakti arabasından inip asansöre binen kahramanımız içeride bir kimlik testinden geçer. Bu ekranda kahramanımızın bir profesör olduğunu öğreniriz. Profesör bilgisayarının başına oturur ve bir parçacık hızlandırıcı deneyi olan Proje 23'ü açmak için komut girer. Deney başlarken dışarıda bir gök gürültüsü kopar. Ardından profesörün bulunduğu yeraltı laboratuvarına bir yıldırım düştüğünü görürüz. Ve deney tamamlanmadan meydana gelen patlama sonucu profesör başka bir gezegende gözlerini açar. İşte bu unutulmaz açılış demosuyla başlayan Another World, oyunlarda sinema dilini en iyi kullanan, hikaye anlatımında çığır açmış oyunlardan biridir. Aradan yıllar geçti ancak Another World'ün yarattığı atmosferi hiçbir oyun yakalayamadı.
3 numara Kick-Off. Kick-Off oyunlarında top asla futbolcunun ayağına yapışmazdı ve sürekli önünüze açılan topu kontrol edebilmek çok zordu. Oyun oldukça hızlı ilerlediğinden karar vermek için fazla vaktiniz yoktu. Tüm bunlar oyunda heyecanın korunmasını sağlıyor ve bizi ekran başına bağlıyordu. Daha gelişmiş futbol oyunlarıyla büyüyen nesil için pek bir anlam ifade etmese de Kick-Off uğruna birçok joystick'in feda edildiği unutulmaz bir efsaneydi. 2 numara Sensible Soccer. Geniş oyuncu arşivi, menajerlik modu, oynanabilir Türk takımları ve döneme göre üst düzey içerik detaylarıyla Sensible Soccer serisi oyun dünyasına fırtına gibi bir giriş yapmıştı. Joystick ve klavye parçalatan oyunlar furyasının en önemli temsilcilerinden biri olan Sensible Soccer, oyun tarihinin en zevkli oyunlarından biridir. Ve 1 numara Pac-Man. Bir dilimi eksik bir pizzadan esinlenerek yaratılan Pac-Man karakteri ile her biri ayrı özelliklere sahip hayaletlere yakalanmadan bir labirentin içerisindeki küçük yemleri yediğimiz bu efsane oyun, tarihin en popüler oyunlarından biridir. Hayatında oyun oynamamış insanlar bile Pac-Man'in ne olduğunu bilir. Oyun basit yapısına rağmen tüm dünyayı kasıp kavuran ve asla unutulmayan bir tasarım harikasıdır. Bu hafta sizler için en beğendiğimiz retro oyunları sıraladık. Haftaya bir başka Top 10 bölümüyle görüşmek üzere.